Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde solidworks 2019 simulation içerisinde bulunan 2B sadeleştirme konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle yeni bir etüt çalıştırıyorum. Buna statik diyorum ve 2B sadeleştirme. Buraya 2B sadeleştirme diyorum ve tamam diyorum. Şimdi beni diğer analiz tiplerinden farklı bazı şeyler karşılamakta. Menüler. Şimdi burada işte düzlem gerilimi diyor. Düzlem gerilimi dediğinde <clears throat> bir profil düşünün. Bir kesitini sadece alır ve uzunluğunu almaz ve buradan biz kesitin derinliğini gireriz. Düzlem birim uzaması buradan dediği gibi bu şekilde bir kesit. Bir de burada eksenel simetrik var. Şimdi eksenel simetrikte de bu tip parçaları analiz yaparız. <clears throat> Şimdi ben burada bir ekseni aktif hale getiriyorum. Şu ortadan geçen ekseni. Ve kesit düzlemini bana soruyor burada. Kesit düzlemi nedir? Şimdi şu şekilde bir izometrik görüntüden bakıyorum. Kesit düzlemini bu şekilde dedim. Ve simetri ekseni, yani hangi eksen etrafında dönecek. Şimdi bunu seçtiğim an bu şekilde burada dönüyormuş gibi bir yer elde ediyor kendine. Yani aslında var burada. Sadece biz bu kesiti alacağız. Hepsi aynı olduğu için çok fazla mesh, çok fazla zaman kaybımız olmadan <clears throat> bunu bitireceğiz. Ve öbür tarafı kullan ve diğer tarafı kullan seçeneklerimiz de mevcut burada. Buna tamam diyorum. Şimdi tekrar şu karşıdan bir bakalım ve buradaki eksenimizi kapatalım. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şimdi buna bir malzeme uygulayacağız. Her zamanki her statikte olduğu gibi alaşımlı çelik değil bu sefer. İşte din materyalden çelik yapılardan S235 ŞR yani SD37'ye tekabül eder. Uygula ve kapat diyoruz. Malzememizi atadık. Bağlantıya gerek yok. Fikstür tanımlayacağım. Yani fix support dediğimiz sabitleme, sabit geometri. Yani nereden biz bunu tutturacağız?
İşte buradan mı, buradan mı veya şuradan, genelde yani şu alttan tuttururuz biz bunu. Buna da tamam diyorum. Tekrar şu Z işaretine bastığım zaman direkt karşıdan bakıyorum. Şimdi harici yükler kısmına geldiğim zaman bu üstten bir kuvvet uygulayacağım buna. Kuvveti şu yönde veriyorum. Tekrar bu yönde de verebilirim. Bu şekilde de verebilirim. Buralardan da verebilirim. Yani içten de verebilirim. Seçeneklerimiz var. İşte mantıken baktığımız zaman böyle bir yapının elemanın şu üstüne yük uygulanır mantıken. Şimdi ne kadar? 100 kilogram kuvvet veya diyelim ki 1 ton bir kuvvet uyguladık. Görelim ne olacağını. 1 ton bir kuvvet bunun üzerinde durursa ne olur? Ona bir bakalım. OK diyorum. Şimdi mesh oluşturacağım. Mesh'e sağ tuş mesh oluştur diyorum. Default ayarlarını kullanıyorum. Hani burada alt seçenekleri de kullanabilirim. Ama default ayarları kullanalım. Daha iyidir. OK diyorum. Şimdi hemen bitti. Bizim mesh işlemimiz çok çabuk, hatta 3-4 saniye içerisinde bittiğini görüyoruz. Nedir? Elemanın az olması, body'lerin çok fazla body'nin olmaması, yani tek bir parça zaten bu. Ve sade bir, yani 2B sadeleştirme dediğimiz olay bu. Yani sade bir olay oluşmuş oldu burada. Mesh'imi de oluşturdum. Şimdi şu bölgeye veya şuraya gelip çalıştır diyorum. Şimdi analizimizi çalıştırıyoruz ve analizimiz bitti. Şimdi burada biz sonuçlara bir bakalım biz. Şu şekilde. Şimdi burası 0. Zaten sabitlediğimiz bölge. Burada bizim sorunumuz yok. Burada maksimum gerilme 80 megapascal çıkmış. Şimdi 80 neye tekabül eder? 3 kere 8 24 olsa yaklaşık 3 kat 2.9 veya 2.8 kat güvenlidir bu. Yani bu bizim işimizi görüyor demektir. Sonuçlara geldiğimiz zaman sağ tuş güvenlik grafiği faktörünü tanımla diyorum. Buraları değiştirmiyoruz. İşte tümü seçili gövdeler, zaten tek bir gövde olduğu için tümü de kalabilir. Çarpım faktörünü 1 diyoruz mecburen. Burada da zaten şimdi bizim ne kadar güvenli olduğumuzu buradan görebiliyoruz. 2.9 kat.
2.9 kat güvenliymiş. Yani 3 kat güvenli diyebiliriz. Biz bunu 1 kat güvenli istiyorsak daha da malzemeyi inceltebiliriz. Geometriyle oynayabiliriz. Veya bu keskin köşelere radüs verdiğimiz zaman daha da güvenli olacaktır. Buna da tamam diyorum. Peki. Şimdi burada yer değiştirmeye bir de bakalım. Şimdi bizim yer değiştirmemiz neymiş? Yer değiştirmeye baktığımız zaman da 0.1 mm gibi bir yer değiştirme meydana gelmiş. Bu çok düşük bir değerdir. Bu sorun yaratmayacaktır. Yer değiştirmede bizim canlandırma animasyonumuza bir bakalım. Nasıl deforme olduğunu bir görelim yani. Gördüğünüz gibi şu bölgede bir kıpırdama olmazken yavaş yavaş bu bölgelerde bir hareketlenme olduğunu görebiliyoruz. Bunu kapattım. Şu şekilde geldiğimde sarı bir çizgi bizi karşılıyor gördüğünüz gibi. Bu bizim elemanımızın ilk halidir. Şu deforme olmuş halidir. Ama bu kadar deforme olmaz tabii ki. 133 kat deforme olmuş gibi gözüküyor. Burada bizim sorunumuz yok. Streste sorunumuz yok. Güvenlik faktöründe sorunumuz yok. Sonuçlar danışmanına sonuçlara gelelim. Şimdi biz burada neye bakalım? Şu Y. Şimdi burada sonuç kuvvetlerini listeleye bir bakalım. İşte neredeydi? Şu bölgeye bir yaklaşalım. Şu bölgeye dokunalım. Güncelle diyelim. Ve burada bize X, Y, Z'deki değerleri veriyor. Burada buna tamam diyelim. Peki. Buradan sağ tuş diyoruz. Şu üçü burada vardı. Bu da aşağıda var. Bunu da anlatmıştık. Gerilme yer değiştirme gerilimini listele diyor. İşte stres, işte von Mises. Mesela strese gelelim. Tamam dedik. Şimdi burada düğüm noktalarını gösteriyor şimdi. Şu bölge ve bu bölge. İkisi de yaklaşık aynı yerde gözüküyor gibi. Şu an bakalım. Birisi burayı, birisi burayı gösteriyor. Y'de 144, 145. Yani şu 145, bu 144 bir değer gözüküyor burada. Buna kapat diyorum. Tekrar buradan geliyorum.
Buna kaydet dedim. 2B sadeleştirmeyi etüdü kopyala dedim. Şuna da 3 diyorum. Tamam diyorum. Bunu da bir kaydet diyelim. Şimdi 3B görünüme geldim. Şu modele şuradan bir bakalım. Unsurlar bölümünden bizim bir radüs uygulayalım şu bölgeye. Ve şu bölgeye bir radüs uygulayalım. Radüs 5 olsun. Çok abartılı olmaya gerek yok. Şu bölgeye de birer radüs uygulayalım. Bizim burada radüssüz bölümümüz kalmadı. Peki bir de kesit alalım. Şu şekilde. Şimdi burada bizim radüslerimiz oluşmuş durumda. Bir de şu bölgeye ve şu bölgeye bir radüs verelim. Şimdi tamamen bir radüslü modelimiz oluşmuş oldu. Bunu da kaydet diyorum ve statik 3'e geri dönüyorum. Şimdi tekrar buradan mesh oluşturacağım. Ve mesh'i oluşturdum. Yine hızlı sürdü. Şu an parçamız daha iyi bir geçiş sağlayacaktır. Çalıştır diyelim. Şimdi baktığımızda şimdi burada 100 gibi bir değer çıkmış durumda. Şimdi neden bu 100 çıktı? Burada hala bir keskin köşe olduğunu görüyoruz. Tekrar modele geliyorum. Tekrardan bir kesit aldım. Ve unsurlara tekrar geliyorum. Şu bölüme bir radüs, şu bölüme de bir radüs atıyorum. Buna da tamam diyorum ve kesitten çıkıyorum. Tekrar statiğe geldim. Şu bölüme, hatta şu mesh olan bölümde ünlem işareti var. Yani tekrar mesh yapmamız lazım. Sağ tuş, burada mesh ve yürüt diyelim. Şu an baktığımız zaman 74.8'e inmiş durumda buradaki Maksimum gerilme oranı. Yani burada ne kadar iyileştirme yaparsak o kadar iyi oluyor. Parçamız düzenli olabiliyor. Yer değiştirmelere bakalım. 0.01'dir. 0.1'di. 0.09'a gerileme yapmış. Güvenlik faktörüne bakalım. Tanımı düzenle diyorum. İleri, ileri. 3.1, yani 2.9'dan 3.1'e gelmiş durumda. Şimdi bu. Peki buna da bir kaydet dedim. Ve sonuçları karşılaştır seçeneğinden şimdi stresi, iki stresi karşılaştıralım. İki stresi. Buna tamam diyorum. Şimdi burada 80 iken burada 74.8 gözüküyor. Burada 0.005 iken burada işte 0.002 gözüküyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman şu şekilde gelelim. Tekrardan sonuçları karşılaştıra geldik. Hatta şuna gelelim. Bizim şu bölümdeki, yani bizim şu parçamız daha da güvenli gibi gözüküyor. Biz işte bu şekilde iyileştirmeler yaparak malzeme inceltme veya malzemenin kalitesini düşürme veya yükseltme gibi revizyonlar yaparak biz analizimizden en iyi sonuç almaya çalışmamız gerekmektedir. Solidworks içerisinde 2B sadeleştirme analizi bu şekilde yapılmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.